Öncelikle tabii karşılaşmaya gelirsek stresi yüklü bir karşılaşma. Mutlak kazanmak için gelmiştik Bodrumspor deplasmanına. E, maçın ilk yarısına bakarsak kontrol bizdeydi. Açıkçası tabii Bodrumspor'da e, geniş alanlarda kontratakla pozisyon e, bulmaya çalışacağını düşündük. E, kontrol bizdeydi. İlk yarı e, çok üretken olamadık. Rakip de üretken değildi. E, ama ikinci yarının başında attığımız golle aslında e, planımız işle, işlemeye başlamıştı. Her şey aslında kontrol yine bizdeydi ama e, o geniş alanları, özellikle bizim ön alan oyuncularının aslında becerilerinin yüksek olduğu alanları bulduk ama maalesef hem final pasları olsun, final öncesi pasları olsun, kaçırdığımız pozisyonlar olsun, e, bunu bir iki üçe getiremedik. E, rakip de risk aldı e, ve iyi de güzel de bir gol attılar. Daha sonrasında maç artık biraz daha riskli bir duruma e, evrildi. Gitgele döndü. E, son dakikalar biz de atabilirdik, onlar da atabilirdi. E, iki takım da kazanmayı istedi, biz de. Ama bizim için deplasmanda e, bir puan almak önemliydi. E, ve Kayseri'ye bir puanla dönüyoruz. E, bizim için e, iyi bir mücadeleydi. Galip gelsek daha iyi olacaktı ama yapacak bir şey yok. Bir puan da bu deplasmanda bizim için önemli. Tabii ki eksiklerimiz, ihtiyacımız da var aslında ama biz Mayıs'a kadar maalesef transfer yapamıyoruz. Bizim transfer tahtamız kapalı. Elimizdeki mevcut oyuncu grubuyla en iyisini yapmaya çalışacağız o yüzden. Tabii ki bizim için bir dezavantaj. Diğer kulüplere baktığımızda tüm rakiplerimiz devre arasında takviye yapıp güçlendirebilirler kadrolarını. Ama biz de bu oyuncu grubuyla en iyisini yapmaya çalışacağız. Bizim transferlerimiz sakat oyuncuların, bugün de bir hayli eksik oyuncumuz vardı. Sakat oyuncuların takıma dönmesiyle bizim için bir de transfer olacak aslında bakıldığında. Ama ben oyuncu grubuna çok güveniyorum. Bugün de iyi mücadele ettiler. İyi bir şekilde Samsunspor karşılaşmasını kazanmak için de sahaya çıkacağız.
Başka soru var mı?